Evet sevgili izleyiciler, Allah'ın rahmeti, bereketi, huzuru, güzelliği ve hidayeti hepimizin ve hepinizin üzerine olsun inşallah. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Güzel bir hafta ve güzel bir pazartesi günü olsun inşallah diyorum. Bu sohbet videomuzda sizlerle birlikte bugün açıklanacak olan liseye geçiş sınavı olan Lgs 2024 sınavı sonuçlarını özel olarak değerlendireceğiz. Konuşacağız ve yorumlayacağız. Milli Eğitim Bakanlığı'nın, yani diğer adıyla MEB'in hazırlayıp öğrencilere sunmuş olduğu ve Haziran ayında yapılan liseye geçiş, en iyi lisede okuyabilmek için öğrencilerin liseye geçiş sınavına girdiği Lgs 2024 sınavı sonuçları bugün itibariyle açıklanacak. Öğrencilere de Lgs 2024 sınavına giren ve liseye geçecek olan öğrencilere de, 9. sınıfta okuyacak olan öğrencilere de bu sonuçların şimdiden hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. İnşallah güzel sonuçlar elde edersiniz ve mutlu olacağınız sonuçlar olur. Tabii ki de bu sınav sonucuyla kimileri iyi puan aldım diye sevinecek, belki de kimileri de düşük puan geldi diye üzülecek ama muhakkak şunu söylüyorum sizlere, ben de eski bir LGS, yine adıyla LGS eski bir TEOG sınavına giren bir kardeşiniz olarak şunu söylüyorum. LGS sınavı ne kadar zor olsa da asla pes etmeyin. Yolunuzdan vazgeçmeyin ve hayallerinizin peşinde koşmaya devam edin. Yani bakıldığı zaman LGS her yıl yapılan bir sınav. 8. sınıf 8. sınıfı tamamlayan, liseyi okumak isteyen, daha doğrusu liseye girecek olan öğrenciler her sene bu sınava girmek zorunda. Özellikle lise 8. sınıfı bitiren, ortaokul pardon 8. sınıfı bitiren öğrenciler girmek zorunda. Tabii ki de bu sınava kesinlikle iyi çalışın. 2025 LGS 2025 sınavına girecek olan öğrencilerimize de bu tavsiyelerde bulunabilirim. Kesinlikle iyi çalışın. Kendinize güzel bir ders çalışma programı ayarlayın ve hiçbir zaman hayallerinizden ve hedeflerinizden asla ve asla vazgeçmeyin diyorum. Çünkü iyi bir lisede okumak artık kolay değil. 500 üzerinden değerlendirilen bir sınav, 90 sorunun sorulduğu sevgili izleyiciler bir sınav süreci. LGS sınavı çok değerli ve önemli bir sınav. O yüzden dolayı bu sınava yeni girecek olan 2025'teki kardeşlerimize, 7. sınıfı tamamlayan, şu anda 8. sınıfa geçen ve gelecek yıl LGS sınavına girecek olan öğrencilerimize nacizane tavsiyem budur. Yani iyi bir hedef belirleyin, iyi bir lise kendi kafanızda belirleyin. O liseye gidebilmek için alabileceğiniz puana odaklanın ve İyi bir ders çalışma programı kendinize hazırlayın ve ona göre kendinizi sınava hazırlayın ve iyi bir puan almaya bakın. Gerçekten bu da çok önemli ve değerli. Lgs 2025 sınavına girecek olan öğrencilerimiz, kardeşlerimiz için Lgs 2024 sınavına giren ve bugün sonuçları açıklanacak olan bütün liseye gidecek olan öğrencilerimize hayırlı uğurlu olmasını liseye geçiş sınavının sonuçlarının temenni ediyorum. İnşallah az önce de belirttiğim gibi güzel puanlar ve güzel sonuçlar umarım elde etmişsinizdir. Mutlu olacağınız puanları alırsınız diye ümit ediyorum. Bizler bu videomuzda kısa olarak sizlerle birlikte Lgs 2024 sınavı sonuçlarını değerlendirdik, konuştuk ve sınav sonuçlarını, LGS sınavının ne kadar önemli bir sınav olduğunu, sınav sonuçlarının puan anlamında ne kadar önemli olduğunu sizlere burada anlatmaya çalıştık. Böyle güzel ve özel Lgs 2024 sınavı, bundan sonraki Lgs 2025 sınavına da özel değerlendirme sohbet videolarımızın ilerleyen yıllarda ve ilerleyen aylarda devamının gelmesini istiyorsanız eğer Osman Burak Çelik adlı 3. yine YouTube kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Yepyeni ve güzel Lgs 2024 ve bundan sonraki LGS sınavına özel değerlendirme sohbet videolarıyla daha karşınızda olabilmek ümidiyle şimdilik kendinize çok iyi bakın. Hayırlı günler ve de hayırlı haftalar diliyorum. Hatırlatmamızı yapalım. Bu video bugün Osman Burak Çelik adlı 3. yeni YouTube kanalımda olacak. Bugünden itibaren bu videoyu izleyebilir, videomuza yorum yazabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın sevgili izleyiciler. Hoşça kalın.